Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Azar hesabı nasıl silinir, Azar hesabı nasıl kalıcı olaraktan kapatılır bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey tabii ki de öncelikle Azar'a girmek ve hesabımız olması. Bunlar olduğu için zaten kapatmak istiyoruz. Şöyle bir Azar'a girelim. Sonrasında bakın burada zaten giriş yaptığınızda karşınıza çıkıyor. Normal bir şekilde sizin ekranınız. Sonrasında buradan sol üstte bakın profil fotoğrafımız var. Benim her zamanki gibi Vonzi. Sonrasında buraya geliyoruz. Burada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına girdikten sonrasında karşımıza böyle bir panel çıkıyor. Her zamanki yaptığımız gibi en aşağıya kaydırıyoruz ve yine yok. Ve bu sefer diğer uygulamanın aksine hesap kısmı da yok. Peki burada nerede? Ya genelde şunun da infosunu vereyim arkadaşlar. Ya en aşağıdadır, ya hesap kısmının en aşağısındadır, ya da hakkında kısmının en aşağısındadır. Bakın burada hakkında kısmının en aşağısında hesabı sil kısmı var. Hesabı sile tıklıyorum. Sil diyorum ve artık bir Azar hesabım yok. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok dikkat edin. İyi günler dilerim.